Zülfü Livaneli'nin e, söyledik yani belirttiği hususlarla ilgili bir şey hatırlatmak istiyorum. O bugün de bugünlerde de çok güncel bir konu. Şimdi bu H D P konusu o kadar e, kolay bir konu değil. Ben e, hayat tecrübelerden ibarettir, e, ibarettir. Yaşadığım bir şeyi size aynen söyleyeyim. doksanların başlarıydı. Rahmetli Erdal İnönü biliyorsunuz meclise o zamanki işte şimdiki H D P'nin o zamanki karşılığı olan partinin milletvekillerini meclise soktu. Tamam mı? doksan bir seçimlerinde hatırlıyorsunuz.
Hep.
Hep. Hatta Leyla Zana sarı kırmızı yeşil bandajla meclis kürsüsünden yemin metnini değiştirerek bir konuşma yaptı filan, büyük tepki aldı. Derken S H P'de genel başkan değişikliği oldu. Sayın Murat Karayalçın geldi genel başkanlığa. O tarihlerde bütün araştırma şirketlerinde S H P'nin oyları ani bir düşüşe geçti. Seçim henüz yok. doksan iki doksan üç muhtemelen, seneyi hatırlamıyorum tam. Sayın Karayalçın da Ankara'ya çağırdı. Dedi ki bir zahmet şunun dedi bir araştırmasını ciddi yapalım, doğru dürüst bir çalışma yapalım. Neden ciddi oy kaybediyor muyuz? Kaybediyorsak neden kaybediyoruz? Ve biz Sonar olarak o tarihte bütün Türkiye'de kapsamlı bir araştırma yaptık. Sonuçları getirdim Sayın Karayalçın'a. Yani kendisi de bağlansa konuş, bunlara söyler. Sonuçları gördü, çok şaşırdı. Evet, çok büyük bir oy kaybı vardı S H P'de. S H P'ye oy veren seçmen D S P ve C H P'ye yöneliyordu. Yani Sayın Deniz Baykal'ın C H P'sine şuraya getireceğim.
Nereye varacaksınız konu? Yani nasıl getireceksiniz?
Bakın, D S P Ecevit'in D S P'sine yöneliyordu. Tek bir sebebi vardı. Rahmetli İnönü'nün meclise H D P milletvekillerini sokmasıydı. Leyla Zana'nın o olayıydı. Ve bu çok açık çıkmıştı araştırmada. Nitekim bana dedi ki M Y K'da bunu anlat dedi, bu araştırmayı dedi lütfen dedi. Sonra da parti meclisinde de çeşitli önlemler alınacaktı. Özel olanları anlatamam yani şeyler. Ama anlatabileceğim kısmı şu. Ben o genç yaşımda o zaman çok terler dökerek, hepsi çoğu hayatta şu anda, ee, bir tek Mustafa Timisi yine o şeydeydi, yönetimdeydi.
Neyse yani şunu, şunu mu diyorsunuz?
Ben şunu diyorum, orada kanter içinde kalarak bu sıkıntılı sonucu anlattım. Kabul etmek istemediler bir kısım, bir kısmı kabul etti. İmren Aykut da vardı o gün. Ee, onlar dediler ki evet bu S H P'yi bitiriyor ve bitirir dediler o tarihte. Parti meclisinde de o gün bir takım kararlar çıktı.
Bugüne gelirsek
Ve ne oldu biliyor musunuz? Sonuç, sonucu ama söyleyebilmek için bunu anlatmam lazımdı. Ve gerçekten de S H P yüzde ikiye düştü. C H P ve D S P yürüdü. Bunu şunun için anlattım. H D P'nin on puanlık oyu çok güzel. Evet, çok da cazip görünüyor. Ama aynı on puan Başka bir on beş yirmi puana mal olabiliyor. Bunun dengesini her lider tutturamaz. Söylemler, ifadeler, yaklaşımlar çok önemlidir. Yani bir insan vardır, o dengeyi sağlar, hem milli bir duruşu vardır hem de demokrasi adına bilmem bir takım demokratik değerlere sahip çıkar.
Doğru.
Tepki almaz. At sahibine göre kişner. Ama bir insan vardır, o dengeyi tutturamaz. Terazinin topunu bir tarafa biraz kaçırdı mı bitti. Sonuçta neticede anlatmak istediğim şu. Evet, H D P'nin o dokuz puanı, on puanı, on bir puanı çok cazip gözüküyor. H D P de diyor ki bu benim puanım diyor zaten. Titreme kendine gel diyor. Böyle söylüyor. Ama sonuç şu.
Onu alacağım diye.
Ha, onu alacağım derken S H P'nin ömrü bitti. İkiye düştü, ikiye. Son finali jübileyi bir nokta dokuzla yaptı S H P. C H P ile D S P milli politikalar yüzünden yürüdüler. O kantarın topunu dikkatli tutmak lazım. İstanbul ve Ankara sonuçlarına bakarak hiç kimse bir şey öykünmesin. Bu iş bitti falan zannetmesin.
Şimdi
İstanbul, Ankara sonuçlarının çıktığı seçimlerdeki Cumhur İttifakı'nın toplam oyu elli iki buçuktur, elli iki buçuk. elli iki buçuk. A K P ile M H P'nin oy toplamı elli iki buçuktur. O seçim, yerel seçimde İstanbul ve Ankara'yı C H P'nin kazandığı seçim.
nerede? Türkiye geneli mi?
Türkiye genelinde evet. Hatta B B P'yi dahil ederseniz elli üç, elli üç A K P, M H P, Büyük Birlik Partisi.
Son yerel seçim Türkiye geneli.
Evet, evet İstanbul ve Ankara'yı C H P'nin kazandığı seçimde. Rakamlar konuşur, seçmen konuşur. Öyle hayali, süper zeka bilmem yüksek I Q'lu planlarla o işler öyle yürümüyor. Herkes kendini yüksek I Q'lu zannediyor. Dolayısıyla o dengeleri hassas tutturmak lazım. Zülfü Bey evet, orada ben sanatçı kişiliğine zaten hayranlığımı on kere dile getirdim. Orada çok güzel ifadeler var ama gerçekler öyle olmuyor. Seçmen başka bir dil konuşuyor. Siz seçmene sorduğunuz zaman, Türkiye'nin bütününe sorduğunuz zaman P K K ile ilgili ne düşünüyorsun diye. Yüzde yetmiş dokuzu nefret kelimesini kullanıyor. Bakın nefret, nefret. Yani başka bir kelime değil. Hani kimisi düşman diyor, kimisi bilmem ne diyor. O kelimeleri saymıyorum. Nefreti yetmiş sekiz kullanıyor yüzde. Anketi de kim yaparsa yapsın, biz değil. Dolayısıyla bu dengeler çok hassas dengeler. Öyle yani bir takım planları zaten referansı, referanslar ortada olan şeyler. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsunuz. İstanbul'da Mustafa Sarıgül kırk iki almış ilk adam. otuz beş yıldır. Nerede Mustafa Sarıgül? Ortada yok. Başka bir oluşuma geçmiş. Muharrem İnce otuz bir yıldır ilk defa otuz bir alan bir Cumhurbaşkanı adayı çıktı C H P'den. O nerede? O da yok. O da gitmiş. Hepsi hain mi bunların?
Birine o gece bilmem ne yapmadı. Öbürüne bilmem ne yaptı. Öbür yüksek oy alana yarın bir gün Ekrem İmamoğlu'nun başına bir şey gelirse şaşırmam. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Sivri şeyler söylüyorum ama gerçekleri söylüyorum. Seçmen duyduğunu algılar. Vatandaşımız bilir ne olup bittiğini. Dolayısıyla öyle bu seçim bitti bilmem ne falan öyle bir şey yok.
Peki size bir şey... Bir, bir Şaban Bey bir dakika. Size, size bir şey sorayım.
Şaban Bey'in dile getirdiği husus doğrudur ve haklıdır.
Size onu soracağım size.
Hah.
Sizce yani Bülent Bey de şöyle dedi mesela, biraz benim kafamı karıştırdı. Yani sonuçta Zülfü Livaneli çıkmış bir şeyler söylemiş. Niye C H P kurumsal kimliği, genel başkanı, sözcüsü çıkıp da buna bir cevap versin dedi. Biraz kafam karıştı. Ben hani nezaketen verilmesi gerektiğini düşünüyordum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani seçmen, mesela vatandaş, C H P oy veren insanlar bekler mi yani bir Deniz Baykal'a sahip çıkılmasını filan?
Elbette cevap vermeli.
Yoksa hani onlar da mı Deniz Baykal'dan?
Efendim, seçmen bu konuyla çok ilgilenmez. Ama siyasi çevreler, yani bu işte emek veren, uğraşan, mesela C H P'nin parti örgütleri, iller, ilçeler, o işe e, cebinden para harcayarak emek veren, hiçbir menfaati olmadan çalışan bir sürü o partiye emek veren emekçi insanlar, ne bileyim partililer, e, gazeteciler, siyasi kamuoyu bunu gözler. Ve bu gelmediği zaman, Deniz Baykal'a sahip çıkılmadığı zaman aa denir.
Şu an Hakan Bey milletvekili Deniz Baykal ya.
Çok ayıp denir.
Hem C H P'nin onursal genel başkanı hem milletvekili.
Yalnız e, Hakan Bey'e katılmadığım bir nokta var. E, sanki Cumhuriyet Halk Partisi e, Sayın Sarıgül'ü, Sayın İnce'yi dışlamış gibi söyledi. Bunların hiçbirini Cumhuriyet Halk Partisi dışlamadı. Kendileri istifa edip böyle bir yol çizdiler.
Yok, yok. C H P dışladı demedim ben.
Hatta Sayın Sarıgül, hatta Sayın Sarıgül, Sayın Sarıgül Baykal döneminde partiden ihraç edildi.
Kemal Bey dışladı dedim.
Kemal Bey döneminde tekrar partiye alındı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı gösterildi.
Ya onu Hakan Bey daha çok kaybetmek, hani kazanmak yerine kaybetmek anlamında.
Tamam. Yani ama şöyle yani e,
Bunlar yüksek oy alan kazanan adamlar.
ama anladım da tercihlerini tercihlerini böyle ortaya koyuyorlar.
Nerede yoklar şu anda? Niye yoklar?
Yani içeride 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 bir liderlik mücadelesine giriyor.
Peki siz öyle yorumlayın. Vatandaş da bizi dinleyenler de kendileri yorumlasın.
Kaybedince işin kolayını bulup gidip parti kuruyorlar. Yani e, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasına bakıp
Hayır, kaybettiği zaman tasfiye ediliyor.
tasfiye
Dışlanıyor, aday yapılmıyor. Yakınları aday yapılmıyor. Bir çeşit enterne ediliyor.
ya Muharrem, bakın Muharrem Bey Muharrem Bey e, Cumhurbaşkanı adayı olduktan olduğu için milletvekili olamadı. E, ondan sonra bir kurultay süreci yaşandı. İşte kurultay toplanamadı. Sonra da zaten e, gelip son kurultayda aday falan da olmadı. Yani e, varsa bir gücünüz, e, varsa bir gücünüz,
Efendim müsaadenizle kusura bakmayın. Bana Canan Kaftancıoğlu'nun İstanbul İl Başkanı olduğu bir parti yönetimiyle ilgili Muharrem İnce ya da Mustafa Sarıgül'le ilgili bir şey, hepimiz fikirlerimizi söyledik, vatandaşın takdirine kalsın.
yani bakın, ya yani şimdi Sayın İnce, Sayın İnce'nin bir gücü varsa giderdi, örgütlerden e, kazanırdı, gelirdi, aday olurdu. Ama Cumhur Kemal ama
Efendim Türkiye'deki siyasi partiler yasası genel başkanlara kral yetkisi verir.
ama Kemal Bey'in onları dışlayan, onları partiden uzaklaştıran bir tavrı yok yani.
Dışlamıştır.
Ya
Ee,
Hepsini dışlamıştır.
arkadaşlar ben şimdi ya müsaade ederseniz ben de şimdi yani Muharrem İnce, Sarıgül konuları ya özellikle Muharrem İnce sürecini hani ya çok yakından izliyoruz yani olayın içindeyim.
hayır hayır.
Şöyle ya, Halk T V'nin genel müdürüydüm o seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Ya, o seçimde Muharrem İnce'nin yaşadığını ve Halk T V Genel Müdürü, yani C H P'nin yayın organı Halk T V Genel Müdürü olarak yaşadığımı ben biliyorum arkadaşlar.
Ya Halk T V sen idare ediyordun ya.
Ya şimdi dolayısıyla Muharrem İnce dışlanmadı. Ya Muharrem İnce'ye, Muharrem İnce'ye mobbing uygulandı kardeşim Cumhuriyet Halk Partisi'nde.
Ne, ne yaptılar ki? Ne?
Mobbing uygulandı.
C H P deme Şaban Bey. Yönetim de lütfen.
Ya C H P, evet C H P yönetiminde, C H P yönetimince diyeyim yani daha Muharrem İnce, daha seçim kampanyası sürerken yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerine Muharrem İnce il il geziyor.
Ha.
Günde üç miting yapıyor. Biz de Halk T V olarak yayınlıyoruz gümbür gümbür. Hani çok da işte kalabalık, coşkulu.
Sorun nerede?
Ya genel merkezden bana telefon açılıyor. Niye bu kadar yayınlıyorsun? Niye bu kadar veriyorsun Halk T V olarak?
Ya. Al bak.
Yani düşünebiliyor musun?
Ha bir de dışlanmadı diyorlar ya.
Cumhurbaş C H P'nin Cumhurbaşkanı adayını, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının mitinglerini yayınlıyoruz diye Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Halk T V'yi
Ha kendileri gitti. Kim yüksek oy alsa tasfiye oluyor ya.
Öyle mi?
Halk T V'ye
Tabii ki, ne zannediyorsun?
Peki sen
yani üstü
Aynen öyle.
sen Halk T V Genel Müdürü olarak ya ne saçma bir şey bu, bizim adayımız.
örtüp tehdit.
Nasıl söylesin? Niye söylesin ki o zaman ha?
Ya ya hayır dedim kardeşim dedim. Aynen dedim.
Bu nasıl bir şey ya?
Aynen dedim.
Olur mu böyle bir
Ya
Ya hakikaten
şey?
arkadaşlar yaşadıklarımız var.
yani.
Şimdi hani tamam her şey güzel. Yani konuşulmasın, örtülsün üstü. İşte o ayrıldı, kendi gitti. Ya öyle değil kardeşim. Öyle değil. Adam daha kampanya yaparken genel merkez çelme takıyor. Ben görüyorum, ben yaşadım ya. Bana C H P Genel Başkan Yardımcısı Muharrem İnce'yi niye bu kadar gösteriyorsun? Başımıza bela mı edeceksin?
Tabii ki ya. Ne, Türk siyaseti bu ya.
Ya bir, bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil kardeşim. Yani o Cumhurbaşkanlığı kampanyası sürerken yani adam koşturuyor, miting yapıyor. C H P kamuoyu ayağa kalkmış. Hani müthiş bir motivasyon var.
Bir heyecan gelmiş.
bir milyon, bir milyon kişilik mitingler yapıyor İzmir Gündoğan'da, Ankara Tandoğan'da. Biz bu mitingleri yayınlıyoruz.
Bir sürü seçmen inanmış kazanıyor diye.
Biz bu mitingleri yayınlıyoruz. C H P Genel Merkezi Halk T V'ye fırça atmaya kalkıyor.
Bana kızıyorlar niye anketleri böyle yayınlıyorsun?
Ben de ben de diyorum ki hadi in oradan. Ya bu, bu, bu adam sizin Cumhurbaşkanı adayınız değil mi? E, evet. E o zaman niye şey yapıyorsun? Yani ne, nedir itiraz?
<laughs> iki üç puan fazla alır da başımıza bela olur diye.
Bakın ben o, ben o süreçte ben o süreçte ben o süreçte genel merkezin baskıları nedeniyle
Tabii ki. Tabii ki.
Genel başkan koltuğu daha kıymetli.
birkaç kere birkaç kere hastanede yatan Deniz Baykal'a gittim.
Dava şuuru yok ya.
Yok.
Arkadaşlar Bakın genel merkezin Halk T V'ye o dönemdeki Muharrem İnce nedeniyle yapılan, yaptığı baskılar nedeniyle birkaç kere Deniz Baykal'a gittim, şey, hastanede yatıyor o zaman.
Ya
Yani Deniz Baykal da hani kanalın sahibi, hani hisseler onun üzerine. Böyle böyle bir durum var. Ne, ne diyorsun, ne yapayım hani? Yani yanlış zaten hani genel merkezin bu şeyi, bize baskıları filan. Bana dediği şu, sen doğrusunu yapıyorsun, aynen devam et. Yani Muharrem İnce'yi hani desteklemeye, doğal olarak vermeye devam et.
Yani ne demek? Tabii ki destekleyeceksin onu.
Ya hatta arkadaşlar bakın bir şey daha söyleyeyim, bir şey daha söyleyeyim. Çok özür dilerim bunları hani söylediğim için. Yani ya Meral Akşener'in mitinglerini de yayınlama. Neden? İşte bizim oylarımızı, bizim oylarımız İYİ Parti'ye kayıyor. Ya şimdi arkadaşlar, efendim?
O hiç değilse daha iyiymiş yani. O, o, o hiç
Bu, bu daha mantıklı.
Ha, bu Muharrem İnce'ye göre daha anlaşılır.
değilse biraz daha
Birazcık anlaşılır.
Muharrem İnce'ye göre daha anlaşılır.
Allah.
Ama bakın bunlar maalesef oldu arkadaşlar.
<laughs> Hani
Ve toplanan
Kaymasın diye öbürünü yayınlayalım o zaman. O da olmasın.
toplanan kurultay. Şimdi kurultay.
<laughs> Ne yap ne yapacağız?
Yok efendim, devran değişmeyecek.
Bakın. Bakın seçimden sonra seçimden sonra seçimden sonra seçimden sonra örgüt ayaklandı.
Düzgün adam, kalite adam hiç önemli değil. Harcayın gitsin.
Hani bir ayağa kalktı.
O ufak olsun benim olsun, asıl Deniz Baykal için değil.
Ee, altı yüz küsür delege olağanüstü kurultay toplanması için imza verdi ya. altı yüz küsür delege verdi imzayı.
yedi yüze yakın.
Doğru.
verdiler ama olmadı işte.
Ne olmadı?
Teknik olarak yetiyor.
Geri çektirildi hepsi ya.
Ya o
Hile hurdayla geri çektirildi.
Doğru, doğru.
elli altmış elli altmış delege elli altmış delegeye baskı
Hadi birisi de çıksın, hayır öyle olmadı desin.
Doğru, haklısın.
yapılarak bir dahaki seçimde iki bin on dokuzdaki seçimde meclis üyeliği, belediye başkan adaylığı teklif edilerek elli altmış delegenin imzası çektirildi.
Aynen öyle.
Çektirildi. Genel merkez sonra açıklama yaptı.
Vatandaş
Dedi ki
Yani ondan ondan sonra
ne yapacağını bilir.
beş yüz yetmiş imza yeterli değil.
da ya biz bu AK Parti'den nasıl kurtulacağız?
beş yüz yetmiş imza.
Kurtulamıyoruz filan diye oturuyor.
beş yüz yetmiş imza yeterli olmaz mı? Hadi elli altmış tanesini çektirdiniz. Meclis üyeliği, belediye başkan adaylığı teklif ederek bir sene sonraki seçim için, bir sene de değil, on ay, dokuz on ay sonra yerel seçim var. beş yüz yetmiş imza duruyor. bin iki yüz delegeden beş yüz yetmişin imzası duruyor. Kurultay yapın diye. Ya kardeşim toplasana kurultayı. Topla, kendine güveniyorsan. Hani şimdi Kemal Bey demokrat. E kardeşim beş yüz yetmiş delege imzası duruyor. Tamam, teknik olarak yüzde elli bir yok. Eyvallah.
Hayır, o da seksen tanesi hileyle geri
Toplasaydı kaybederdi.
beş yüz yetmiş az mı?
çektirilmiş imzalar.
beş yüz yetmiş tane talep var ya.
Toplasaydı kaybederdi Kılıçdaroğlu.
Evet,
Muharrem İnce
Not, notere
evet,
o konjonktürde.
git, notere gitmişler.
evet, evet.
O yüzden toplam.
Ahmet Bey noter, notere gitmişler. Türkiye'nin dört bir yanından notere gidiyor delege.
Adam her türlü hile hurdaya karşı en sonunda tek çare çekmiş gitmiş.
Kurultayı toplayın.
Bir de deniyor ki o mu kendi gitti.
Kurultayı toplayın diye imza topluyor, Ankara'ya gönderiyor. Yani yarıya yakın.
altı yüz yetmiş diyorlar Şaban Bey, altı yüz yetmiş imza diyorlar.
Evet, altı yüz yetmiş imza söylüyorum Zafer Bey.
Ya çektirildikten sonra, çektirildikten sonra beş yüz yetmiş kaldı galiba.
Çeşitli vaatlerle, çeşitli vaatlerle imzalar geri çektirildi.
Şimdi bakın bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde, bir de evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde böyle seçimlerden sonra kurultay zaten vardır.
Ya bunu bilmeyen yok ki.
Deniz Baykal zamanında da hep kurultay olmuştur seçimlerden sonra. Parti kurultayı toplanır. Orada yani genel başkan parti yönetimi kendine güveniyorsa, ki Deniz Baykal Ee, yani kurultay, seçim sonrası kurultaylarda ne kavgalar çıkar yani siyaseten.
Tabii tabii.
Ya çatır çatır tartışırlar.
Hatta C H P'yi C H P'yi eleştirirlerdi ya, Kurultaylar Partisi falan diye.
Evet, çatır çatır tartışırlar.
Hakan Bey,
Evet.
Sonra parti yönetimi güven oyu alır, çıkardı.
Şaban Bey, bak söylediğinizin rakamsal ispatını söyleyeceğim. Bir dakika bana müsaade et. Bütün şirketler şu soruyu soruyor. Sonar değil. Özellikle söylüyorum bunu da hani sen öyle buluyorsun derler diye. Biz hileciyiz ya. Hı. Türkiye'de en güvendiğiniz devlet adamı ve siyasetçi kimdir diye bir soru soruyoruz. Bütün Türkiye'ye. Tayyip Erdoğan birinci çıkıyor yüksek puanla. Kimi otuz üç buluyor, kimi otuz dokuz buluyor, kimi kırk iki buluyor araştırma şirketleri. İkinci kim çıkması lazım normal şartlarda? Oya mütenasip.
Ana muhalefet.
Evet, ana muhalefet lider. İkinci Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ikinciliği ve üçüncülüğü alıyorlar. Yüzde on dört biri çıkıyor, on üç on dörtte öbürü çıkıyor. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Dördüncü, e hani çıksın? Bakın dikkat edin. Kimi Cumhurbaşkanı istersiniz de değil. En güvendiğiniz devlet adamı, siyasetçi kimdir? Memleketimin dilini söylüyorum. Türkiye konuşuyor. Bütün araştırma şirketleri de gelsin söylesin burada bu rakamları. C H P'ye genel merkeze anket yapan arkadaşlar da bu rakamları versin. Hepsinde var bu rakamlar. Meral Akşener çıkıyor. on, on bir, on iki. Bahçeli çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor.
Kılıçdaroğlu nerede?
Dört buçuk çıkıyor. Hala konuşuyoruz. Buyurun gerisini.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ya şimdi
Bir dakika.